Palamut yirmi beş. Abi yılın patlaması yirmi beş lira palamut. Dolabı şişir. Şişir dolabı yirmi beş.
Ne vereyim abla?
Altı palamut gel buraya.
Altı palamut.
Geliyor geliyor.
Ver bir tane daha ablaya.
Yap. Ha dört tane. Şunu dolaba koy, parasını alıyorum.
Elimiz önümüze gitti.
Kes. Oo, kes.
Patladı. Geçen sene palamut yoktu. Bu sene palamut bol miktarda var. İki gün önce otuz beş liraya sattığımızın palamutun tanesi iki günden beri yirmi beş lira. Bunlar tam şu an dolaplık. Zaten on beş gün içinde bu palamut biter. Bu paralara daha düşmez. Vatandaş bu palamutun kıymetini bilsin, dolabını doldursun. yirmi beş lira, sadece yirmi beş. Herkes gelsin balığını alsın. Diğer balıklar da bedava. Mezgit balığı yirmi lira, istavrit balığı otuz lira. Çinekop balığında bu sene yine patlama var. Bugün kilosu kırk milyon lira bedava. Çinekop yesin vatandaş. kırk lira kilo. Geçen yeni, geçen yıllarda çinekop yoktu ki. Çinekop kilosu yüz liraydı ve de yoktu. Bu sene kırk milyon lira. Yesin vatandaş. Götürsün, götürsün, yesin.
Palamut aldım. <laughs> Tava kızartma. Bazen oluyor, her zaman olmuyor da. Geçen sene yoktu mesela, bu sene var.
Vallahi istavrit uygun da buralar biraz emekliye. <laughs> İstavrit. <laughs> Karadeniz, Karadeniz'in kuru fasulyesi.
Poşetle ver abi, poşetle ver.
Bir kilo da mezgit dolaba koyun.
Ne abi? Az dur verme abi, az dur, az dur.
Alamat.
liradan otuz liradan kilo ver. Fazla abi duydun mu? Kilo otuz.
Abi kırk liralık çinekopla yirmi kilo.
De böyle hikmet yeter. Taze balıklar. Balık yeni geldi. Balık bulana bakıyorsun ya.
Bana bak, bana bak, bana bak. Hadi bakayım.